Merhabalar arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte yine Kaos Mezarcı ile birlikte görev yapma videosu çekiyoruz. Hemen ben ona başladım diyeyim. Bu sırada şarkıyı kapattım, pek fazla sesim çıkmıyor çünkü. Başladım. Başladım. Evet, hazırız. Arkadaşlar benim şu anda bir iki görevim falan var. Kaos Mezarcı'nın yani Salih ne kadar abonesi var bilmem. Ama şöyle birazcık ses efektlerini kapatacağım. Tamamdır, tamam dedi. Ben de görevimi yapmaya hafiften bir başlayayım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Şu görevi değiştireceğim. Bu çok zor bir görev çünkü. Yani ben de düello da oynayamam. Bu da olmaz. Soygun çünkü yok diye biliyorum. Tek hesaplaşma da oynayamayacağım Kaos Mezarcı'da. Ama bak bu olabilir. İşte bu olabilir. Ben Shelly'yi seçeyim hemen. Şuradan yüksek hasar. Rankına bakmayın. Rankı çok kötü. Rank olmaz. Kaos Mezarcı'nın YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Salih 54. Aha, tam da Shelly'ye benziyor lan buralar. Ha, hadi bakayım. Şuradan aksesuara bastım. Oğlum Shelly'le de pek güzel oynayamıyorum ki ben. Ya yanlış haritayı mı seçtim lan ben acaba? Oğlum Piper. Oğlum Piper'ı kim vurdu lan? Lazer'e vurdu. Arkadaşlar bu sırada biraz hasta olduğum için de gerçekten özür dilerim. Ama YouTube çekebilecek kadar kötü değilim. Yatalak da değilim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sırada facecam videolar isteyebilirsiniz biliyorum. Ben de istiyorum da havalar soğuk abi, ben ne yapabilirim? Piper. Aldım. Abi karşı kimler kimler geldi? Ben ne yapıyorum ya? Piper. Aa Piper. Aa Piper. Aa Piper. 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 Hop. Açtım, tamam, açtım oraya, açtım oraya, açtım oraya, açtım oraya. Arkadaşlar bu sırada ben YouTube videosu çekmeden önce hep neredeyse Brawl Stars oynuyorum. Bir de Spotify'dan Dipsiz Kuyu falan açıyorum. Böyle Enes Batur. Hop, git bakalım şöyle. Yat aşağı. Yatamadık. Biz yattık. Karşı evde düşünsenize hayra geliyormuş. Oğlum bu görev de kötüymüş galiba ya. Bütün aksesuarlarım bitti zaten. Oha, ne yapıyorsun Piper?
Abi bu virüs 8 bit ya. 8 bit beni kanser ediyor. Kanser. Neyse bir şey olmaz. İlkten öyle şeyler olabilir. Ne yapsam? Dur bir şey yazacağım ben. Kanka yan hesaba geçeceğim. Orası daha iyi. Oğlum inşallah kulübe yazdığımı görür ya. Allah aşkına lütfen görsün ya. Lütfen. Görmüş müdür? Görmemişmiş. Oğlum bu ne yapmış lan ID'sine? Bir saniye ben yan hesaba geçiyorum. Siz de ilk defa görüyorsunuz yan hesabımı. Evet. AXOLOTL çıksın. Oğlum bu niye şimdi çevrilmiş oldu? Galiba çocuğun beyni yandı. Ben şu hesabı gidinceye kadar durduruyorum videoyu. Tamamdır geldi. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor şu anda. Çok güzel soru. Aferin. Çok güzel soru. Soru olabilir aslında ya. Sor. Dur, savaşçı önere girmemişim. Savaşçı öner. Search, search, search. Oha ne yapmış lan buraya? Diğer kostüm yok muydu yazacağım dur. Diğer efsanevi kostüm yok mu? Diğer efsanevi kostüm yok mu diye yazdım. Ana basket savaşı yaptı lan. Ne yapacağız? Benim de görev efsanevi kostüm derim. Galiba o şeyi yanlış anladı beni. Neyse. Lafa değil söze bakılır. Arkadaşlar sakın söylemeyin ama ben görev yapmayacağım. Ona yardım edeceğim sadece. Zaten bu hesapta da pek oynamıyorum ama bu hesapta benim canım ciğerim gibi bir şeydir. Yanlarına gitmiyorum ben bu karakterlerin. Bana ne? Gitmeyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Abi arada bir de şarkı söylüyorum sana, daha fazla tanıyamam, tolerans. Atarsın. Atamazsın. Tamam, bir şey olmaz. Zaten görev yapmıyor muyduk lan biz? Kanser ediyorum lan adamları. Oğlum o nasıl gol olmaz lan? Oğlum ne golü ya, basket. Galiba Salih'in bura görevi vardı. Dur ben sana şimdi şöyle bir dakika ve yapıştırdık. Yürü git. Kendi de orada usul usul bekliyor lan mal gibi. Aha dur dur geliyor. Kesti lan Salih Ege'me. Oğlum bu niye patlamadı? Oğlum olacaksa şimdi olsun lan bu basket. Aslında bu da iyi karakter. Çok fazla vuruyor aslında ama yetersiz kalıyor diyelim. Kötü de demeyelim, iyi de demeyelim. Yetersiz kalıyor sadece, o kadar kardeşim. Kara Panter 2 puan alır. Oğlum ben bu sıralar sessiz kalıyorum. Arkadaşlar yaz geldiğinde peki şey yapalım mı? Arabada 24 saat Kapadokya'da. İster misiniz? İstemez misiniz? Oğlum bunlar defansa geçti. Basket defansı. Çok iyi bilirim. Hadi Kaos. Kaos mezarcı. <laughs> Oğlum bu Edgar nasıl 4 canda kaldı lan? Dur ben buna şey yapayım. Ah. Dilim dolandı. Süper Ender geliyor abi ya. Abi ya. Ha bak bu olabilir. Dur ben şunun görevlerine bakayım. Tamam. O bunun savaşçı görevi mi yokmuş lan? Futbolcu Mike aldı lan. Tam da haritaya uygun. Haritayla değil de savaş moduna uygun.
Bugün de tatil ya, ona seviniyorum ben. Tatil tatil olmasına da güneş var Sakarya'da. Arkadaşlar bu sırada siz Kaos Mezarcı'nın hiç ama hiç sesini duymadınız. Bir gün bize gelsin videosunu çekerim. Allah'a. Oğlum tankımın diye üstüne gittim de. Şu buraya kanser ediyor lan beni. Kanser ediyorsunuz lan siz beni. <laughs> Oğlum çok komik ya. Yenilmeniz çok komik, evet. Aslında ben Kaos Mezarcı'da bizim de iki tane hesabımız var. Kaos Mezarcı'nın hesapları Türkiye Salih Ege 54. Bir de Kaos Mezarcı işte. Benimki AXOLOTL ve Kara Panter işte. Arkadaşlar bu sırada bilenler bilir, ben ismimi değiştirmiştim. Pöö. Emojimizi de basarız lan. Tekrar oyna desek. Oha, nasıl yapıyor lan bu tekrar oynayı? Oha lan, herkes tekrar oyna diyor. Hadi lan. Oo sıkıntı. Karşıya gıcık karakterler geldi. Görebilir miyiz bilmem. Oha lan, ne yaptın sen Salih'e? Lan bana bir yanımda durma Joaquin. Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Oğlum oraya aksesuarı basmasaydım aslında gol yiyebilirdik. Oğlum çok iyi lan. Şu Lola'ya ben bir gün arkadaşlık isteği göndereyim. İyi oynuyor aslında. Hadi tekrar oyna der misin Lola? Hadi tek... <laughs> Oğlum bu nasıl teknik lan? Oğlum bu nasıl şey? Oğlum bak bunu hayatımda görmedim.
Karşı takıma mallar geliyor lan. Lola'nın galiba iyi oynaması şöhret olmasıdır. Oğlum bu Brock AFK mıymış lan? Bu Brock AFK lan. Bu Brock AFK lan. Gel lan buraya lan. Gel lan buraya lan. Kanser ettin beni. Arkasında mı dursaydım ben şunun? Bak Lola, ben sevdim Lola'yı. Arkadaşlık isteğini göndereceğim, bitti. Türktür ama umarım ya. Bence ismi yani yabancı. Alırım ben bunu kankam. Bak kimseye vurmuyorum. Geçiyorum sadece. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Arkadaşlar ben bu sırada bu şarkının Minecraft'ta şeyini yapacağım. Yapayım mı? Yani elleri havada komut kullanarak ellerimi havaya kaldıracağım. Kufi kafada derken kafama et koyarım. Şeker ezer aynada derken pistonla işte şeker ezerim. Neyse o kadar da çok fazla tüyo vermeyeyim, size sürpriz olsun. Oğlum 3 Ana Lola gitti be. Lola gitti be. Lola gitti. Oğlum bu Lola bizi sattı lan. Bu kız kim lan? He bu kız şey Eron dedi, tamam tamam. Lan gol geliyor, benim haberim yok lan. Oğlum burnum da tıkadık lan. Oğlum bu şey herhalde en iyi kostümü bana göre ya. Melody'nin. Aa, abi işte. Oli bayağı bir iyi gider savaş topunda. Durdurur böyle yakıp. Ben şöyle süper özelliği atayım ne olur ne olmaz diye. Durdurayım şunu.
Aslında ben şu Oli'yi yan hesabımı da alabilirim yani Axolotl ama ben çok büyük bir hata yaptım. İkisini bir arada almaya çalıştım. Ne oldu? İkisi de gitti. Oğlum bu Colt mal lan. Niye hipere basmadı? Bir de Sigma diyor kendine. Aa, şimdi hipere basıyor. Çakal. Oğlum yani diz kaldı lan. Kötü gol yedik. Keşke gol atsaydık ya. En azından karlanırdık. Hadi lan. Atarız. Koş lan koş. Koş Oli, koş Oli, koş Oli, koş Oli. Oğlum Allah. Yes, yes Allah'ım. Sen bana yardım edersin. Arkadaşıma bağlı şimdi. Ne yapacak? Ne yapalım Kaos Mezarcı? Kaos. Kaos. Tamam. Ben buçuk geçe kapatırım. Tamamdır. Dakika buçuk geçe. Oğlum <laughs> karşıya salaklar geldi lan. Oğlum karşıya salaklar geldi dedim de ne oldu lan? Oğlum haksız orada boşuna bastım Allah aşkına ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra bakayım ne kadar kupa kastık diyeceğim de. Biraz daha mı oynasaydım ya? Evet biraz daha oynayayım. Oha 65 canlı ne tam olur Allah aşkına. Kurallara aykırı bir şey bu.
Oğlum maçı almak istiyorum ya. Oğlum Kaos Mezar'da kızma ya. Benim de suçum yok. Peşimizden dolaşıyorlar. Oğlum farkındaysanız full artı full hep aynı karakterlerle oynadık bu videoda da. Gidiyorum. I, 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 I. Oğlum ne donduruyor beni? Abisi bir şey beni donduruyordu ama. Yusuf! Helal lan sana Kaos Mezarcı. Hop hop. Ay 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 silim. Ay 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 silim. Dur lan şöyle geçsem. Şu arkadan sinsi sinsi gelsem lan öyle. Gel lan buraya, seni kanser edeceğim ben. Oğlum bana doğru sürüklemeyin lan şunları. Korkuyorum zaten. Oğlum beraber bir... Yürü git. Abi bir sürü kutu geldi ya. Hey, kutu açılımı. 34 kupa birden Allah aşkına. Şunu da alalım. 10 elmas. Kostümsüz bir video olmaz. Yetiyor mudur ki bir tane? Evet yetiyor lan. Bir tane kostüm alalım. Hadi bakayım. Ne alsak, ne alsak, ne alsak, ne alsak. Aslında orayı alabilirim ya. Evet lan orayı. Yok, Meeple alacakmışız illa ki billahi inneke hamidun mecid. Alalım şöyle. Ve bowling. Destanslara girelim. Meeple'da da her şeyimiz süper, süper, lüper, lüker.
Neyse arkadaşlar, bir dakika. Bu mu? Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.